Dök bakalım abi şu tosunlara dök. Alın oğlum alın, yiyin bak. Tamam bırak abi. Böyle kalsın. Besisini tamamlamış. Bir ay sonra, iki ay sonra kesilecek hayvanların önüne böyle serbest bir şekilde arpa ezmesi ya da mısır ezmesi, flek böyle yemliğin bir köşesine koyarsak arkadaşlar, hayvanların kesim ağırlığı artar, randımanı artar. İhtiyacı olan gelir yer. Abi çok yemez mi, ishal olmaz mı, asidoz olmaz mı diye soracak olanlar varsa onlara cevabımız şudur. Zaten bu hayvanlar bir ay sonra kesileceği için çok etkilenmezler. Normal yemleri zaten burada duruyor. İhtiyacı olan gelir yer. Yeni toplanmış, pazardan yeni alınmış hayvanlara bu işlem yapılmaz. Bu işlemi pazardan yeni aldığınız hayvanlara yaparsanız kaba yem tüketmeden hemen gelir buna saldırırlar ve rahatsız olurlar. Öncelikle enterotoksemiye olabilirler. Sonrasında da asidoz yaşayabilirler. Ama besisini almış şu hayvanların her birisi altı yüz elli yedi yüz kilo. Daha en büyüğü yedi yüz elli kilo, on sekiz aylık bir Holstein var şurada. Diğerleri on dört on beş aylık, bir ay iki ay içerisinde de kesilecekler. Bu hayvanlar çok rahatlıkla bu kesif yemleri tüketebilirler. Arpa ezmesi ve mısır ezmesi, arpa flek ya da mısır flek bu şekilde serbest hayvanların önüne koyabilirsiniz. Bittikçe koyun, bittikçe koyun. Hiçbir zararı yok. Faydası var, zararı yok. Ama sürünün tamamının asidozla ilgili bir probleminin olmaması gerekiyor. Bu şekilde e, besinin sonuna gelmiş hayvanlar için genelde önerdiğimiz şudur. Bu ağırlığa ulaşan hayvanlar biraz iştahsız olurlar. Yeme karşı ilgisiz olurlar. E, sürekli yoğun kesif yem yedikleri için. Hemen bu hayvanlara hayvan başı yüz yirmi gram soda, altmış gram magnezyum oksit e, ve çok az bir miktarda maya kullanırsanız sürekli olmamak kaydıyla e, midelerinin ekşimesini önlemiş olursunuz. Olası bir mide durgunluğunu da çözmüş olursunuz. Bakın arkadaşlar, hemen hücum etmediler dikkat ettiyseniz. E, normalde pazardan aldığınız bir dana hemen kesif yeme hücum ederken bunlar çok da fazla ilgi göstermediler. Neden? Çünkü zaten yemin içerisinde bunlardan mevcut. Sabah akşam menüsünde zaten e, üç kilo dört kilo arpa ezmesi ya da mısır flek var. Efendim mısır daha iyi yarar mı, arpa daha iyi yarar mı şeklinde polemikler oluyor bazen.
Dünyanın birçok ülkesinde hayvanlar ağırlıklı olarak mısırla beslenir. Arpa ile hayvan besleme kültürü e, bizim ülkemizde var. Biz de arpa ile hayvan besliyoruz. Ama şunu söylemek gerekir ki asidoza yatkınlık bakımından arpa daha asidoza yatkındır. Mısır daha az yatkındır asidoz olmaya. Mısırın enerjisi arpadan daha fazladır. Ee, ben rasyon yaparken hangisi daha ucuzsa onu kullanırım. Hangisini daha ucuza temin ediyorsam onu kullanırım. İkisi arasında herhangi bir ayrım yapmam. Yönetebiliyorsanız istediğinizi kullanabilirsiniz. E, bugünlerde mısırın fiyatını daha cazip buluyorum. Ee, eğer mısır ezmesi ya da mısır flek daha uygun fiyata bulabiliyorsanız mısır flek kullanmanızı da tavsiye ederim. Mısır flekle mısır ezmesi arasında öyle astronomik bir fiyat farkı da olmamalı. Ona da dikkat etmelisiniz. Öyle astronomik bir fiyat farkı varsa ezme kullanmaya devam etmelisiniz. Bu Holstein'ları bıraksak bir tona kadar giderler. Çünkü bunlar genetik potansiyeli yüksek hayvanlar. Suni tohumlamayla elde edilmiş hayvanlar arkadaşlar. Yani başından sonuna ortalama bir kilo dört yüz gram civarında canlı ağırlık kazanmış görünüyorlar. İçlerinde en büyük olanı şu. E, şu tahminim e, yedi yüz altmış yedi yüz elli kilo civarında bir hayvan. Tam on sekiz aylık olmuş. Az önce baktık. on sekiz aylık olmuşsa e, yaklaşık kaç gündür? beş yüz elli. Yani evet bir kilo dört yüz civarında canlı ağırlık kazandığını söyleyebiliriz. Ayaklarda herhangi bir sıkıntı yok, topallık yok. Bu şekilde serbest beslerken arkadaşlar bir köşeye bir miktar kaya tuzu koyarsanız o da güzel olur. Hayvanlar gelip gidip oradan yalarlar, istifade ederler. Sürekli olarak bu şekilde kesif yemi, yani arpa ezmesi ve mısır ezmesi ya da arpa flek, mısır flek gibi malzemeleri hayvanların önüne serbest bırakmayı düşünüyorsanız öncelikle hayvanlarınızın yeme karşı e, doygunluğundan emin olmanız lazım. Yani hayvanlar aç olmamalı. Yem makinesi çalıştığı zaman birbirini kıran, e, bir an önce yeme ulaşmak için sağa solu parçalayan bir sürünüz varsa olmaz. Hayvanların önce gözü doymalı yeme karşı. Bakın bunlar e, mısır flek olmasına rağmen öyle aşırı bir ilgi göstermiyorlar. Yüzümüze ne pıskuruyorsun oğlum sen? Sosyal mesafe diye bir şey duymadın mı? Ne pıskuruyorsun yüzümüze?
Bugünlerde hava sıcaklığının otuz derecenin üzerine çıktığı günlerde arkadaşlar, sıcaklık stresinden etkilenmek istemiyorsanız, yani bizim hayvanlarımız sıcaklık stresinden etkilenmesin, canlı ağırlık kazanımı olduğu gibi, eskiden olduğu gibi devam etsin e, istiyorsanız yapacağınız bazı faaliyetler var. Bunlardan bir tanesi serinletici fan koymak. Hayvanların gölgedeki e, gölge oranını arttırmak. Biliyorsunuz sıcakta durmakla gölgede durmak arasındaki ısı farkı en az beş altı derece. Hayvanların gölge ve e, yatacakları bir yer olmalı. Hakim rüzgar yönünü kışın kapatmışsak bir miktar açabiliriz. Serinletme fanı çalıştırabiliriz. Hayvanların yemine e, sodyum bikarbonat ve magnezyum oksit katarız. Hayvanların daha fazla kuru madde tüketebilmesi için. E, gerekirse çok sıcaklarda yemi biraz ince kıymayı deneyebiliriz. İnce kıyarız. E, bir formül daha. Diyelim ki iki öğün yemleme yapıyorsak üç öğün yaparız. Bu üç öğünü de havanın serin olduğu saatlere denk getiririz. E, mesela öğlen sıcağında, ne bileyim e, henüz daha akşam ikindin sonrası sıcaklarda yem dağıtmayız da e, sabah namazı vakti dağıtırız. Henüz güneş doğmadan havanın en serin olduğu bir zaman diliminde dağıtırsak yemi, tüketimin nispeten diğer zaman dilimlerine göre daha fazla olacağını söyleyebilirim size. E, partikül büyüklüğünü küçülterek, daha ince kıyım yaparak daha fazla tüketmesini sağlayabilirsiniz. Çek ayağını oğlum. Hayvanların sırtına su dökebilirsiniz. Pulvize şeklinde değil de böyle mesela elimle gösterdiğim bu sırtına yem yerken hemen yemliğin arkasına yapacağınız bir e, serinletme sistemiyle direkt hayvanın e, boynuna değmesi gerekiyor. Yani her tarafın ıslanması gerekmiyor arkadaşlar. Serinletmek, amacımız serinletmek. Yani düşünün, hararet yapmış bir arabanın dışarıdan radyatörüne su tutmak gibi düşünün. Ee, hayvanın da sıcaklık stresinden etkilendiğini nereden anlayacağız? Ee, hayvan hızlı soluk alıp vermeye başlamışsa, hızlı hızlı soluk alıp veriyorsa, e, yeme karşı ilgisizse bu hayvanın e, stres altında olduğunu anlayabiliriz. Evet, on sekiz aylık tosun bu. Maşallahı var ha. Bıraksak tona kadar gider. Şu anda yedi yüz elli kilo.
Bakın burada yerde mısır flek olmasına rağmen hayvanlar e, diğer tarafa su içmeye gittiler. Suyun başındalar. Bu da e, kesif yeme hücum etmediklerini gösteriyor. Yani çok da bir sıkıntı değil arkadaşlar. Bir kısmını yediler, bir kısmı duruyor. Ben şimdi söyleyeceğim. Buraya biraz daha koymalarını isteyeceğim. Hayvanlar gelip gidip yesinler buradan. Bir ay sonra, bir buçuk ay sonra kesilecek hayvanlar bunlar. Besinin son dönemlerinde kaba kesif yem dengesini, e, kaba yemden gelen kuru, kuru maddeyi yirmiye kadar düşürebilirsiniz. Kesif yemden gelen kuru maddeyi de yüzde seksene kadar çıkarabilirsiniz. Bu ne demektir? Hayvanın totalde yediği yemin içerisinde sadece bir kilo saman olsa dahi siz bu dengeyi kurabileceksiniz demektir. bir kilo yonca kesinlikle besinin sonuna kadar kullanıyorum. Bazı arkadaşlar besi malına yonca verilir mi falan filan diyorlar. Boş konuşuyorlar. İşte size Holstein on dört aylık ve on sekiz aylık Holstein danaları görüyorsunuz arkadaşlar. on sekiz aylık hayvan yedi yüz elli yedi yüz altmış kilo. Daha yeni tartıldı. Efendim on dört aylık hayvanlar da altı yüz kilo civarında. Şimdi siz genetik olarak suni tohumlamayla tohumlama yaparsanız, genetik olarak e, sürünüze yön verirseniz, böyle kaliteli boğalar elde edebilirseniz bir Holstein'ı da besi danası olarak kullanabilirsiniz. İşte bu da ispatı olur.